Tüyleri ne parlak, kanatları ne geniş. Yiğit, yahşi bir kuş, bakışları uçurum dipli. Bir şeyler söylemek istiyor bu kartal sana. Gökten bir haberci, bir simge olmalı bu görkemli kuş. Ver bakayım bana elini. Ver, ver. Frigyalılar, hadi düze inelim ve kuralım Gordium'u, Gordios'un kentini. Oh, yeni bir solukla başlıyordu yeni çağ. Tahtacılar ağaç biçti, oymacılar mermeri gülümsetti, demirciler örslerini yatırdılar güneşe ve böylece kuruldu başkent Gordium ve Frigya'nın diğer kentleri. Maya kabarıyor. İnsan gözyaşı. Peki bu tekne? Bütün Anadolu ve ondan taşarak dünya. Ah. Ha! Kubaba anasa lugal kururu hatti. Ha! Atavanani atavati atanti. Bunlar Hitit tabletleri. Taşlıyorlar sandım ama küçük bir sitemmiş sadece. Soruyorlar bana. Friglerden önce biz burada değil miydik diye. Evet. Evet, haklılar, onlar daha önce buradaydılar. Troyalılar da öyle. Ben sizleri nasıl unutabilirim? Sevgili Hititlerim. Öyleyse şimdi dünyanın en güzel aslan yontucusu Hitit'in gereği ne? Üf, yine boylayacaksın Kaliş efsanesini. Yani bu Hititler de enayi değil ya. Bana bak, kimseye güvenme. Gözünü açık tut. Sağ gözünden sol gözüne güvenme. Öbürüne hiç güvenme. İnsanlar çok kötüleşti son günlerde. Geçen ay sana yarım eşek yüküyle kalay göndermiş. İçeriden kapıları açtılar. O sırada savaş alanlarına dönen akalar yıkık surlardan, kapılardan içeri doluştular. Görkemli Troya.
Bu oyun zaten Güngör Dilmen hocamızın yazdığı ve Yıldız hocamızla da kültleşmiş harika bir kadın oyunudur. Anadolu'nun bütün medeni tarihleri içinde kadının yeri, kadının her haliyle varoluşu, mücadelesini anlatan bir oyundur. Biz zaten birlikte bir şey yapmak istiyorduk bu proje geliştiğinde yönetmenimizle birlikte. Hani benim oynamamı arzu ettiler. Ben de seve seve kabul ettim. Tabii çok zor koşullarda, pandemi koşullarında çalışılmış bir oyundur. İstanbul Tiyatro Festivali için premier hazırlığı yapılmış bir oyundur. Evet, şanssız bir ortamda premier yaptık. Şimdi de böyle bir festivalden teklif gelince katılmak istedik. Ama bundan sonra hani oyunu Umarım şartlar <laughs> daha normalize olduktan sonra daha coşkuyla seyirciyle buluşturmak istiyoruz. Çünkü şu koşullarda, yani bu pandemi koşullarda tiyatro çok zor günler geçiriyor. Ve hani elimizden geldiğince bütün önlemlere uyarak işimizi yapmaya devam ediyoruz ama çok zor. Yani ben kendimi hani böyle her yerde cinsiyet eşitliğinden yana konuşan bir oyuncu olarak konuşmak istiyorum. İşimizi en doğru ve en iyi şekilde yapmaya devam ediyoruz. Burada öldürülen, katledilen bütün kadınların acısını yüreğimizde hissediyoruz. Ve işimizi en iyi şekilde yapmayı bildiğimiz en iyi şeyi en iyi şekilde yaparak söylemek istediğimizi söylemek istiyoruz. Benim de Ayça olarak derdim budur. Her şeyin üstünde, oyuncu kimliğimin de dışında insan olarak, iki kız evladı olan bir anne olarak ben bu ülkede herkesin eşit koşullarda hiçbir ayrımcılığa yer vermeden güvenli bir şekilde <laughs> yaşamasını arzuluyorum. Valla Dünya Tiyatro Günü'nü kutlamayı çok içimden böyle Dünya Tiyatrolar Günü'nü kutlayalım gibi bir yerde değilim. Çok kırgınım, kızgınım, çaresizim. Bir yıldır kapalı olan tiyatrolara, özel tiyatrolara devletten hiçbir zaman doğru bir desteği, yardımı bulamadık, göremedik. O yüzden yine kendi çabamızla inşallah bu işin üstesinden de geleceğiz. Çok daha coşkulu bir şekilde kutlamak isterdim Dünya Tiyatro Günü'nü.